Mercs kasacağım ya. Yani Mercs kasacağım. Bir tane Tenacity'm var zaten. Double Tenacity artı Mercs almak istemedim. 2 level olacak adam ilk wave'de. Dikkat etmem lazım. Size de bak gram değil. Lazet şunu al. Ve ilk wave'de 2 level olacaksın.
Minions have spawned.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Valla League of Legends hayatı ve top main olmak beni daha da bir toksikliğe itti. Tamam, bu kadar yeterli sana. Divine'dan önce büyücü minyonum. Büyücü minyon. Aka büyücü minyon.
The right word cuts more deep.
O yüzden adamla kısa takaslar. Ki uzun takasları adam öyle de o kazanıyor ya. Öyle de içeri çok vuruyor. Ah.
For the problems of Piltover, I am the solution.
Bu başladı. Bu minyondan sonra 2 level olacak. Mesela Cho'gath, Mordekaiser bu char'lar bana çok hantal geliyor.
You will save.
Ah, vuramadık anla ki. Şu slow'u çok kötü ya. Okay.
The quickest that I understood. Your downfall has already been calculated.
Manası <clears throat> bitiyor ama peksimetleri var adamın. Aa, ben MR girmedim. Oh shit chat. MR girmedik, iyi mi? Hayır. Şu slow beni o kadar mahvediyor ki. Farming Simulator. LCS Farming.
I practice being lacking.
Aynen öyle. Lee Sin bota gidiyor. Mekko öldü, ölmek üzere. Bu wave'i değil. Bundan sonraki wave'i pushlayacağım. Last hit atacağım bu wave'e. Bu wave'i pushlaması çok zor olacak. Bu wave'i pushlamaya çalışırsam hızlıca adamın kulesinin yakınında kalacak. Allah. O yüzden gerek yok. Bu konuşurken oynamak çok zor. Anlatırken daha doğrusu.
Sometimes ambitions must be restrained.
Yani bu wave'i pushlayıp gideceğim. Bu maç çok geri düşmezsem mahvolmuşu denemek istiyorum. Şu omzum ağrıyor ya. Merhaba Marvel, hoş geldin.
Botlarımız var. Aloe R atınca Morde R'si atıyorsun, kolları gelmiyor. Morde, bu arada Aloe R'si çoğu şey engelliyor. Aloe R atarken durdurulamaz oluyor. Mesela Aloe R atınca Mordekaiser R atamıyor.
Efficiency is paramount to success.
Hecarim ultisi gibi düşünün. Engellenemez oluyor. Sett ultisi de aynı şekilde. Bunları biliyor muydunuz? Çoğu kişi bilmiyor bu bilgiyi mesela. Ve biraz büyük.
The flow is marked by
Adamın bu wave'i pushlamasına izin vermeyeceğim.
you are utterly unemployable.
Güzel. Bak Knight'ım aldık. Avantajımız oldu. Adama daha çok vurduk. Wave'i freezeleyeceğiz şimdi. Adama TP atmaya zorlayacağız. Ne? Şarkıyla ilgili problem varsa söyleyin. Bende normal şarkı. Allah Allah.
Everything has a place. Forgetting yours is dangerous.
Manam az ya. EQ yapmalık mana biriktirmeye çalışacağım. W'ye yetmeyecek muhtemelen. Level alamıyoruz henüz. Oh no.
Piltover will achieve its destiny.
Nefret ediyorum böyle. Biri gank geliyor. Ben o sırada kanonu kaçırıyorum. Şu an normal. Bazen acayip kesiliyor. O kesilme durumu şeyden dolayı oluyor. OBS ayarlarımdan dolayı ya da bilgisayarımdan dolayı. Yani benimle alakalı. Ama çok oluyorsa bakabilirim belki. TP atmak zorundaydım.
Sometimes scars are the most refined attire one can wear.
Manam yoktu.
Time
Demolish girdim galiba. Yok, girmemişim. Erik yiyip geleceğim. Yedim acaba eriği biri?
Taming innocence is so time-consuming.
Eriği yemişler. Kim yedi eriği?
Don't fuss so.
Pantheon Divine'e kadar yeniyor. Sonrası rahat benim için. 10.30'da botum gelecek ya da 10.45. Öyle bir şey. Bakayım.
Self-made women need to be more vigilant.
Evet, 10.30'da geliyor. Kanka ne olur bana gelme ya.
Technology empowers.
Ya ne güzel wave'i freeze'liyordum. Jungle gelip böyle anasını avradını böyle şılıp şılıp yapıyor ya, ben kafayı yiyorum. Yine Camille. Hemen kaçov yapacağım. Base atacağım. Divine'ım bitti. Adamı daha hızlı şılıp şılıp yapacağız.
This is simple.
Sonra alayım ya. <clears throat> Acilen şey bitirmem lazım. Hydra'yı. Camille öğrenmesi zor mu? Ya Camille öğrenirsin ama Camille'in matchup'larını oynamak çok zor.
Progress is a necessary
Yani bazen olay sadece karakter oynamak değil. Karakterin eşleşmelerini de oynayabilmen gerekiyor. Karşına gelen char'lara karşı. O yüzden zor.
A weapon
Şu Q'dan mobillik çok iyi oluyor ya.
I'm what you call a generic asset.
Adama dive atmak istiyorum ama silence'ı var ve ben henüz Mercs bot almadım.
A lady never dared.
Tamam, flash'ını aldık. Pasifim geldi.
Progress is served by technology, not killed by it.
Adam minyondan can alıp ölmedi. Ah.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Losing while getting camp mi? Kanka iki kere solo killledim seni.
I am employed when negotiations fail.
Kim takım gibi.
Only cowards run.
Tamam, bu sefer olmaz. <laughs> Go back to bronze, your champ is balanced. Shut the fuck up kanka. Shut up. Shut up. Adamın ultisini her saniye atıyorum diye adam kudurmuş ya. Chatting yapıyor bana. 3 2 kere sola killedim adamı. Ünlem kanon.
I don't play the game. I make the rules.
Adam iki kere sola killedik. Kamplanırken ım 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 yapıyor gerizekalı amip. Minik amip. Minik amip gel buraya. Keseceğim seni.
My skills eliminate the chaos of order. I have the patience.
Yani o ulti neydi ya Rakan? Rakan. Gromp'u vermeyeceğim o adama. Rakan ulti baya kötüydü.
It's not lies that
Ah Rakan'cım ah. Tankla. Tankla. Ha, güzel. Rakan fena oynamıyor gibi. Rakan'ı yönetebilirsem oyunu kazanırız.
elegance never without
<laughs> Lee Sin'e Gromp'u vermemem peki asla. Adama ciddiyle vermedim Gromp'u. Ben olsam kafayı yerdim. Abla pardon. <laughs> Türkmüş. <laughs> Yemin ben pek güzel, eline sağlık. <laughs> Türkmüş. <laughs> Geliyorum Drake'e. Oynamamız lazım ama.
Society needs
Çuvalı gibi ölmeseydi chat. Tipim var.
the quick to be clever and quick. You will be where I want you to be. Privilege must be prepared with
In 2018 benim bracelet almam lazım.
You are in my way.
Güzel.
Don't be.
Lezizo.
There are two sides to the issue, my side and the wrong side.
PD alacağım galiba. Sonra şey alacağım. Mal. Mal mal.
Your temper.
Lan ne oluyor ya?
Violence of the new
Of, Lee Sin'i çok iyi attım bizimkilerin içine. Ben botu pushlayacağım. Ekko'cum ne yapıyorsun canımın içi?
An enemy has been slain.
Your
Team has destroyed a turret.
Asla kanon alamayan ben.
The right word cuts
Camille serüvenim şöyle başladı. Ben normalde jungle main'dim.
Your
Sonra top'a swapladım.
team has destroyed an inhibitor.
Top'a swaplamamın sebebi jungle oynarken biraz bencil olman gerekiyor. Benim hem karakterim
Your team has destroyed
ya ne olduğunu paylaştı, delireceğim.
over.
Neyse, hem oyun içi karakterim hem oyun dışı karakterim pek uygun değildi jungle oynamaya. Çünkü hep kendimden veriyordum. Durum hal böyle olunca top'a swapladım. Başta tank falan oynuyordum. Ondan sonra bu aralar o zamanların metasında da Sett, Trundle falan, Volibear, bu char'lar jungle'da bayağı OP'di, hatırlarsınız belki. Kaç S10'da falan swapladım ben galiba. Neyse, ondan sonra swapladıktan sonra dedim hani artık bir carry şampiyon eklemem lazım. Camille falan zamanda jungle'da oynanıyordu. İyi kötü böyle el alışkanlığım vardı. Sonra Duru Tut izlemeye başladım. Duru Tut'un işte YouTube videolarından, yayınlarından falan öğrendim. Daha Camille nerflenmeden önceydi bu. Sonra ben Camille main olduktan sonra Camille nerflendi. Bu da böyle bir serin bir hikaye.
Storm.
Sonra bayağı geliştirmeye çalıştım kendime olabildiğince. Buradayım işte. Kolay kolay lane'de vurdurmuyorum. Takımın tempoyu tutturması lazım. Bana kapanabilirler. Bota top'a gidiyorlar. Tipim var benim bir şey olursa ama Ekko yok orada. Ekko ne yapıyor? Farm yapacak.
Favors the versatile.
Zed çıkamadım oradan.
Memories
Base atıyorlar. Alamayabilirim burayı.
Mr. Spot. A lady never dirties her hands. Your team has destroyed an inhibitor.
Aldım. Lul.
Efficiency success.
Nice.
Waiting yields the most reward.
Anla ki CC chain'e kaldık azıcık. Kicklendik, hoplandık, zıplandık.
Forgetting yours is dangerous.
Ah, yetişemedim. Lee Sin'i uzak tutmam gerekiyor.
Neyin CC'sini yiyorum ben? Hareket edemedim orada. Orada hareket edemedim. I will split. No, I have TP. Let me go split. Salan dediği şeye bak ya. Bu yüzden platsın ve bu yüzden plat stack olarak kalacaksın. Ne güzel kaldı Rakan öyle. Lan bu kim? Easy. Yine en iyi replikleri. Evet. Yani karakterin hikayesine aşığım ben. Zor oldu. Ah, yazmayı unuttum. Top gap.
You let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable.